Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta arkadaşlar
Mega kutu açacağız.
Mega kutu açacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an hesap bulamadık. yirmi abonede belki iki gün falan sonra bulabiliriz. İki dede yan yana. İki, iki dede yan yana.
Evet arkadaşlar. Her şey aç. Arkadaşlar Recep'in çıkması gerekecek beş dakika falan. Ben de tek başıma oynayacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim geldi. Hadi şimdi başlayalım.
Sana çok kızıyorum. Sana çok kızıyorum bak. Bir de ağlayacağım. Bekle, ağlayan Spike de çıktı. Bir de mutluyum.
Hadi Recep aç hesaplaşma.
Hesaplaşma açan. Ben Daryl prosuyum. Daha az sonra Daryl'la gidelim. Bu elden sonra.
Arkadaşlar inşallah bu videoya like atıp abone olmayı unutmayınız.
Herkes bana söyledi değilim bu arada.
Evet, skin tanıtımı. Ama arkadaşlar otuz abonede güzel bir şey olacak ama siz ne isterseniz onu yapacağız arkadaşlar. Ben beğendiğimi yapacağım. Ya skin tanıtımı ya.
Adamın ultisi öldürdü.
Vurma, vurma. Öldüm. Şu, şu çaldı saklamış. Oha.
Ben de bakayım mı?
Gazet ha. Git git. Bu. Ah be. Adam yükleri öl öldürecekler. Öldüm ben burada.
Ben de öldürecektim. Ben
İnşallah almışımdır mega kutuyu. Alamadım ya. Az kaldı. Dynamite zorunlu değil.
Şeyle gireyim.
Primo ile girebilirim.
Belki de yirmi bir abonede Brawl Stars karakterlerin Surge'ün sesini yapabiliriz.
Evet. Ağzımızdan Surge'ün sesini yapabiliriz. Bir de tüp karakterlerinkini. Arkadaşlar ikinci bir tane şey açmıştık. Kanal açmıştık. Adı neydi lan? Recep Baran Oyunda diye arkadaşlar. Onu da like atıp abone olmayı unutmayınız. Onda sadece bir video var galiba.
Arkadaşlar oyun tekelini geçtik bu arada. Çok mutluyum.
Evet. O kuzenimle.
Emir'le yarışma yapıyoruz. on beş aboneydi. Biz on üç aboneydik. on üç abonede yirmi aboneye fırladık uçak gibi.
Evet.
Arkadaşlar hep sizin sayenizde.
Başına yumruk atıyorum ben de arkadaşlar. Ve arkadaşlar benim
Arkadaşlar zaten zaten YouTube'dan para gelmiyor. Biz eğlencesine çekiyoruz. Para gelmesi için daha bir sürü bin aboneye falan çıkmamız lazım.
ne bileyim ya. Bin değil o kadar çok az değil ya.
Daha fa- daha fazla olabilir. Ben pek bilmiyorum.
Bilmiyoruz biz arkadaşlar.
Allah!
Arkadaşlar sesimiz geliyor mu gelmiyor mu? Arkadaşlar para gelse de biz eğlencesine çekiyoruz. Ama yine de like atıp abone olmayı unutmayın.
Para gelmiyor ki.
Gelmiyor da bir şey on milyon on milyon abone olsak bile ben gene de eğlencesine çekerim arkadaşlar. Parasını değil. Ben öyle şey Y B C gibi para göz değilim.
Ya Y B C para göz değil ki. O da eğlencesine çekiyor. Nereden biliyorsun?
Ama
O da eğlencesine çekiyordu.
ama bazı YouTuber'lar var çok para göz.
Evet. Bazıları var ama Y B C filan eğlencesine çekiyor olabilirler. O konuyu pek açmayayım. Bilmiyorum ben.
Dur. Dur şöyle atlayayım.
Arkadaşlar
Of. Ben şöyle bana vurma bana vurma lütfen, ben sana ne yaptım? İkinci.
ikinci olduk.
Evet ikinci oldum.
Yeah.
Evet, yes.
Aldın mı kutuyu?
Evet aldım arkadaşlar. Şimdi açma açmanın vakti geldi ve çattı.
Allah. El Primo gücü.
Dur markette bir şey var dur. otuz bir seviye.
Aa, özel teklif, teklif alamam.
altı yazdı arkadaşlar. Bin yaşasın arkadaşlar.
Efsane mi gelecek sandım? Ödüm patladı.
Yaşasın arkadaşlar. Daha hiç süper enderim yok.
Ama beş yüz para.
Recep de beş yüz para açtı arkadaşlar.
Siz olmadan asla asla.
Evet.
Sırtını terere yasla.
Dur dur.
Baran.
Sessiz ol biraz.
Çabuk.
Arkadaşlar.
Soygun aç, soygun, soygun. Benim iki tane beş yüzlük görevim var. Spike'la.
Mega kutu açabilir misin?
Spike, Spike'ın görevi. Spike'ın beş maçlık, soygun iki maçlık.
Tamam.
Mega kutu açabilirim.
Arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Bak ilk başta bir kutu sonra mega kutu.
Arkadaşlar Brawl Pass'i bitireceğiz.
A Uuu, mega şövalye. altmış sekiz, altmış dokuz. altmış dokuzda mega kutu var. altmış dokuzdayım. Daha bitmesine yirmi beş gün var Brawl Pass'in. Oğlum bu ne?
Arkadaşlar biz Brawl Pass'i bitireceğiz. yetmiş kademenin yetmişini de açacağız. Ama Brawl Pass'imiz yok.
Hadi. Ya bu yıldız güç çok işe yarıyor ya. Ben ben hani şey soyguna girince onu, o yıldız gücünün sayesinde kazanıyorum.
Bir
Adamlar bana vuruyor vuruyor, canını tekrar çoğaltıyor ultinin içinde durunca.
Montaj Stars al beni.
Al Mortaş'ta deliriyorum. Şaka yaptım. Tabi öyle değil. Çıldıran çocuklar gibi.
Montaj Stars al beni. Lütfen al beni ya. Montaj Stars adam akıllı birisi almıyor beni.
Çıldırmayan çocuklara koy bizi. Çıldırmayan çocuklara koy bizi. Hiç çıldırmadık çünkü. Parçaladı seni Baran.
Bir tane çocuk arkadaşlar bir tane
Şimdi aksesuara bak. Ya yanlışlıkla ultiyi yanlış yere attım.
arkadaşlar dünden maç yapmıştım. Bir tane maçtayken bir tane adam vardı. Adı Serkan diye arkadaşım. Ama benim arkadaşım değil. Takım arkadaş. Ben onu tanımıyorum. Tanımıyordum orada. Ben B ile oynuyordum. B ile hesabımda. B ile hesabımda burada çıktı da bu, bu hesaba çıkmadan önce oynuyordum.
Arkadaşlar bu videoyu inşallah izlersiniz. Çok kişi izler ve abone olursunuz.
Sonra da B ile ben çok güzel oynuyordum.
Like da atarsanız çok güzel olur.
O, o arka, takım arkadaşım bana istek atmış, arkadaşlık isteği. Ben de kabul ettim. Sonra yar o gün oynayamadık beraber, çevrim dışı oldu. Ben ona attım istek de çevrim dışı oldu. Sonra da yarın oldu. Attım, dedi ki bana sen bir prosun dedi. Ben kimim dedim. O da dedi ki ben, sen, sen bir prosun değil mi dedi. Evet dedim. Ben de ben yine bir ile oynadım. Yine pro oynadım. Pro muyum yazdım sonra da.
Bilmiyorum gerisini. Gerisinde çevrim Recep oyundan çıktı.
Çevrim dışı oldu.
Çevrim dışı oldu evet arkadaşlar.
Bir şey söylememişti adam. Adam mı? Çocuk mu? Kız mı? Bilmiyoruz. Cinsiyetini bilmiyoruz.
Adı Serkan ama bilmiyorum. Değişik kişiler olabilir.
Ha, arkadaşlar bir de Lego animasyonu çeken bir tane çocuk varmış. Onun animasyonları. Arkadaşlar o çocuk nasıl beceriyor öyle animasyonları yapmayı? Yorumlara, bu video görürse yorumlara yazsın. Nasıl yapıyor?
İnternet çekmiyor arkadaşlar.
Ekran görün e, e, hani bizim yüzümüzü gösteren ekranları var ya YouTube'da, Y B C'nin yaptığı. Yüzü, yüzü gözüküyor ya.
Evet.
E, ondan biliyorsan da onu söyler misin? Yalvarırım söyle. Ben bulamıyorum.
Evet yüzünü yüzünü nasıl göster gösteriyorsun YouTube'a?
Ya çocuk, çocuklar yüz abonede, yüz abonede filan çocuklar bulmuş ya. Ya çocuklar oyuna para yatır, para yatırdığı için arkadaşlar siz parayı marayı boş verin.
Çocuklar
Siz doğru olanları izleyin arkadaşlar. Y B C Las hariç, Berat Ali filan öyle YouTuber'lar hariç. Onları izleyin de ama böyle
çok
para yatıranlar ona para yatır, yatıranlar değil, oyunu gönülden kazanan kazananları izleyin yani.
evet o, oyunu şey, para harcamadan maxlarsanız büyük bir başarı gelir.
Arkadaşlar
Para harcamadan oyunu maxlamak çok güzel.
eğer para, para harcayan, para harcayan kişiler bu videoyu izliyorsa onlar para harcamayı bıraksınlar. Hem boşuna paranız gidiyor.
Hem de
Oyunu bitiriyorsunuz zaten. Böyle efsane çıkmasını istiyorsanız para, para yatırmamanız gerekiyor. Yani.
Lazerli değil. Lazerli'nin videoları güzel.
İki kutu kaldı ama bir maç kaldı. Öbür yıldız gücü de çıksa çok güzel olur.
So many specimens to discover.
Arkadaşlar iki yüz abone gelirsek rap şarkısı yapacağız.
Arkadaşlar oynuyoruz.
Son böyle gelip videoyu kapatıyoruz. Şu büyük büyük kutu alırız inşallah. Alamazsak ben o büyük kutuyu video çek, çekmeden alırım ve çık, çıkan şeyi size gösteririm. Hiçbir şey çıkmıyorsa hiçbir şey çıkmıyor derim.
Recep bir maç kazanmam mı gerekiyor?
Evet, bir maç kazanmam gerekiyor. beş yüz kere.
Sen de. Gel şuraya sen de.
Ben Spike'dan beş yüz kere daha var.
Hoppa. Spike'lan da görev varmış beş yüzlük. Bu soygunun göreviymiş arkadaşlar.
Evet, bu soygunun görevleri.
Arkadaşlar videodan sıkılıyorsanız neyden sıkıldığınızı yorumlara yazın.
Videoyu ileri alabilirsiniz.
Evet. Arkadaşlar sıkıcı, sıkıcı olabiliyor bazen.
Videoda sıkılmıyorum diyenlere kalp atacağız.
Sıkılmıyorum diyenlere kalp at. Yok ya öyle bir şey yok. Herkese kalp atıyoruz biz arkadaşlar.
Tek kötü bir şey yazanlara kalp atmıyoruz çünkü.
Kardeşim uyduruyor arkadaşlar.
O yüzden.
Arkadaşlar YouTube'da
Ya, ya şu El Primo gıcık etti beni ya. Sürekli aynı yerde, aynı yerde kalıyor.
arkadaşlar neyden sıkılıyorsunuz yazabilirsiniz. Arkadaşlar kardeşim uyduruyor bazı şeyleri bazen aklında.
Bazen uydurabiliyorum tabii. Yanlışlıkla ultiyi yanlış yere attım.
Ba bazen bazen de olamıyor. Hep uydurduğun da var.
Bazen ne koydurmam ben.
Uydurursun. Arkadaşlar uyduruyor mu uydu- uydurmuyor mu? Uyduruyor.
Uydurmuyorum.
Bayağı uyduruyor hatta. Kısacası bayağı uyduruyor.
Geldim. Ağlayan sporu alıyorum.
Arkadaşlar
Büyük kutu açıyoruz.
bir kutu açıyoruz. Ondan da karakter çıkarsa video muhteşem olsun.
Ya.
Açamıyormuş arkadaşlar. Sonraki video kaldı.
Ya son yüzlük görev.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Ya son bir maç daha girelim ya Emzler.
Hayır hayır.
Dur ben tek gireyim.
Hayır hayır. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum ve bay bay.